Başbakandan şeyin bildiği gibi ne o? Genelkurmay Başkanı.
Ama bir tek teşekkürün sahibi vardır bu işte. Bir tek teşekkürün sahibi. Odur benim bileceğim. Yoksa bir insan çıkacak, bana teşekkür edin diyecek. Ben dünyada böyle teşekkür tarzı görmedim. Yaparsın iyi şeyleri, sen onu isteyemezsin. Seni taltif ederler. Derler ki aferin ne güzel işler yapıyor. Aferin tebrik ederiz derler. Bu iş böyle olur. Benim anladığım kadarıyla.
Abi yalaka çok. Öyle yalakalar var ki yalıyorlar, yalıyorlar, böyle yalıyorlar, böyle yalıyorlar.
Ama olmuyor işte.
Yalakalar çok, yalıyorlar abi, yalıyorlar.
Olmuyor. Olmuyor.
Alışmış bu, herkes alışmış yalakaya. Herkes tövbe tövbe estağfurullah.
Evet, bir bandımız daha var. Programımızın artık sonlarına geldik. Statlarda şiddet ne olacak? Göztepe Karşıyaka maçının fotoğraflarını da verelim. Sonrasında Süleyman Odam'ın bu konuyla ilgili Üç Büyükler üzerinde yapmış olduğu bir araştırma vardı.